Of. Dur geçeceğiz, oyuna geçeceğiz. Anakonda. Tıs. Tehlikeli sularda. Anakonda dört amına koyayım maşallah.
Çok büyük abi, çok büyük ya.
Bu var ya seni böyle sıkar böyle koltuk altına alır bayıltır.
Beni mahveder.
Tekte yutar ya boyu.
Ya tek de yutamaz. Ben de kırarım yine ağzını burnunu da.
Oğlum Karaman patatesi gibi senin boğazına direkt koyar bu böyle.
<laughs> Sen bunun gözünde şu an İbo Karaman'ın patatesisi şu anda.
Evet.
<laughs>
Düşün yani ciddiyeti.
Adam ağzını açtı ta gırtlağa bıraktı amına koyayım patatesi. Piton mu amına koyayım mı? Ha bu pitonmuş, tamam dur heyecanlanmayın. Piton oğlum bu, Komodo ile piton vesesi. Anakonda da bul bir tane.
Komodo ejderi zaten şey yerde yürüyor böyle dört bacaklı.
Bu havada mı uçuyor amına kodumun, bu da yerde.
Bunun bacağı yok ki ama.
Bu nasıl bir bilgi ya?
<laughs> Hasan ya.
Lan oğlum yılan bu yılan. Kasyopya otalamıyor bu.
Konuya giriş şekli.
Bak gözlüğüm.
Eee
Aha. Ya
Abi olmuş.
V S çoktan bitmiş.
amına koydu, hiçbir şey yapamıyor.
Harbiden almış direkt.
O kadar hızlı.
Bir bal posu belgeseli var bak.
Oğlum. Aa! Yedi lan!
Bak bak başladı.
Boyunu ölçüyor.
Başladı mesai.
Bir dakika bal posunu bulayım abi sen sana.
Sen boyunu ölçüyor diyorsun da dostum.
O ikinci video ne ya?
<laughs> Bir bassan iki ne oluyor orada ya? Nasıl olabilir o?
Serinliyor herhalde.
Abi adam içi yanmış adamın.
<laughs> Mersin sıcağında.
Mersin sıcağında bunu mu yapıyordunuz İbo?
<laughs> Ne yiyor lan?
Bak bu tam orospu çocuğu hayvan bak.
Dilini yiyor.
Bu, bu var ya bak. Bu komodo ejderi kusuyor mu, ne yapıyor lan?
O ne ya?
Yılan mı bu yediği, balık mı? Yılan gibi değil ya.
Yılan yemiş oğlum, yılan.
Yürüyüşe bak.
Ortamın sahibi.
Yan gözle kesiyor.
Bana da benziyor ha.
Ne oyun yaptı, bir yiyor bir çıkartıyor, anlamadım ki abi. Attı mı lan? Anakonda at, anakonda.
Aratıyorum da gerçek V S yok ki, herkes kağıt üstünde anlatmış.
Bu ne lan? Turkish Police Chase Detain Protesters at Istanbul Trans.
Yılan. Bak bu kadar kazarsan oradan her şey çıkar. İnşallah yağmuru da bir gün öyle story çekerken olur ya Allah'ım.
Amin.
Amin.
Allah korusun neye amin?
Allah korusun babam zombi olursa ne yaparım?
İzlemedim ki ben.
<laughs> Ya Mami canımız bir anakonda çekti. Onu bile bulamıyorsun ya Mami ya. Abinin canı kırkı da bir anakonda çekti ya.
Bakıyorum.
Oğlum Japonya'da vlog'da var zaten.
Araştırmalarım sürüyor.
Orkun'un videosunda var. Piton doladık boynumuza. Videoda olmayan kısmı anlatayım size. Ali'cim sen de dinle, iyi dinle.
Evet abi, dinliyorum.
Lan oturduk tamam mı şimdi oturduk. Orkun gitti geldi falan.
Evet.
Abi girdim kapıdan Orkun'un yanına yılan oturmuş tamam mı? Çekim yapmıyoruz daha. Yılan dümdüz Orkun'un yanına oturmuş böyle.
Aha.
Dedim baba bu ne yapıyor falan filan. Ya günlerdir bir şey yemiyormuş hayvan. Sordum tamam mı direkt kafe sahibine sordum hani ya beslenmemiz ne durumda falan diye sordum hani. Günlerdir bir şey yemiyor dedi.
Hı hı.
Orkun'u görünce dedi heyecanlandı falan. Aa Orkun'un yanı Orkun da böyle duruyor. Steve Jobs gibi oturmuş böyle. Kulağına takmış iPod'ları.
Güngören'e geldiğinde anakonda
Neyse.
iPod.
yedirmek isteriz sana bizim çocuklarla.
Hüsamettin Güngören'e geleceğim. Ben sizin anakondanızıyım. Siz de benim pitonun tadına bir bakın. <laughs> Lan böyle oturmuş tamam mı piton? Şey piton aynen piton.
Dümdüz duruyor ha.
Ha böyle oturmuş Orkun'la. Orkun'un yanına gittim. Orkun dedim bu ne? Ya çok tatlı değil mi falan filan. İşte bilmem ne falan filan. Abi hemen aradım. Kamasutra'yı aradım hemen geldi dedi ki bu dedi ölçü alıyormuş hocam piton. Meğersem. Orkun'un ölçüsünü alıyormuş hocam.
Yemek için.
He.
Al işte.
Orkun şoka girdi inanamadı falan. Dedi böyle bir şey hayatımda ilk defa görüyorum falan. Ondan sonra Akrep kafeye gidecektik. Akrep kafesi iptal ettik. Yengeç kafesi. Orayı iptal ettik. Kedi kafeyi falan iptal ettik. Sonra cosplay kafeye gittik işte. Onu da çekemedik.
Orada aldılar mı boynuzun ölçüsünü abi?
Orada aldılar boyumuzun ölçüsünü.
Geçmiş olsun ya.
Yani orada yemek için almadılar ama. Sikmek için almışlar.
Ha.
Hesabı iyi kilitlediler ondan. Bir tane maid gelip sana gülümserse yarrağı yedin dostum. Derse ki Mami sana dese ki bana bir içki ısmarlar mısın dese sen de ısmarlarsın.
Ne? Ne? Tamam, evet doğru.
Tamam. Sikildiniz.
Peki. Hayda.
Aynen.
Peki aşık olsam oradaki maid'e evlenebiliyor muyum?
Şu yalanı bırak dostum. Dostum neyi yalan söyledim? Neyi yalan söyledim?
Sen kaç kere güldün abi o kafede?
Ben gülmedim oğlum. Orada oturuyorlar, dertleşiyorlar falan, böyle muhabbet sohbet ediyorlar, tamam mı?
Ha, gülmedin mi?
Ondan sonra diyor ki bana bir tane diyor içki ısmarlamak ister misin?
Hı hı.
Yakışıklı diyor sana zaten.
He.
Sen de ısmarlıyorsun.
Ben orada bir dört beş kere gülerdim herhalde yalandan.
Bak geri zekalı hala anlayamadım bak. Senin gülmen bir şey ifade etmiyor dostum. Kız seninle münakaşaya girerse para yazıyorlar, anladın mı?
Yok yok Ali, sen güldükçe para kazanıyorsun.
Ben muhabbet etmek için ya. O öyle olmuyor mu?
Batuhan altı T L göndermiş. Abi iyi yayınlar. Bugün benim doğum günüm ve beni yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederim. Seni ve ekibini YouTube'dan keşfettim. Nesrin'e misafir olduğun demiş. Çok teşekkür ederim Batuhan'cığım. Doğum günün kutlu olsun şimdiden. Evet gerçi şimdiden derken zaten bugünmüş. Doğum günün kutlu olsun. Çok sağ ol. Ege geçen diyor ki abi diyor hala unutamıyorum diyor ya. Adam bizi aldı diyor. Klaba götürdü diyor. Asansöre bindik, bir yerlere gittik falan diyor. Hala club zannediyor oraya amına koyayım. <laughs> Ege'm oraya hala club zannediyor. Ona ben üzülüyorum. Başka bir şey değil. Aşamadı, yemin ediyorum aşamadı ya. Senin de doğum günün kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Bak reis yaza yaza hal kalmadı. İnsan ayıya karşı D M X YouTube kanalında. Senin kanal mı kanka? Yapacağım yapacağım. Reis ben Mardin'e yedek subayım, seni izliyoruz. Seviliyorsun. Buradaki herkese selam ver, iyi yayınlar. Muhammed S L M Z. Kardom. Hepinize çok büyük selamlar. Buradan sevgiler. Seviliyorsunuz. Fatih Altaylı foto, Fatih Altaylı ile foto çekilemedim. Çünkü e, tören daha bitmemişti. Tam böyle kalktığı zaman etrafı doluştu. Biz o sağdan çıktı, biz soldan çıkınca denk gelemedik. Yoksa çekilmek istiyordum.
Oh, okay.
Abi beni niye hiç okumuyor? Niye sizi yendik diye mi? Mario Icardi. Icardi çete geliyor. Mario bir yaz amına koyayım ya. Me- Metin iki falan oynardık ya. <laughs> Haberim olsaydı. Lan ne bağırıyorsun? Bu kadar ne olabilir? Ne bağırıyorsun?
Ne gelmiş olabilir ya?
Bu ne ya?
O ne? Yılan balığı yiyor.
Lan yiyemiyor ki.
Bu ne ya? Çıngıraklı yılan mı ya?
Oğlum bir de bunlardan çok korkuyorum işte. Tarantula.
Close the door, sweetie. Thank you.
<laughs>
Thank you.
Bir de bu timsahlardan.
Timsah derisi var ya ne
Bir yandan önceki.
Bir de bu bunlardan. Küçük ya sülük bunlar, her yere girer.
Çok tatlı abi bunlar.
Sülük.
Çok tatlı.
Bunlar çok faydalı ama.
Çok şekerli ya.
Temizliyor.
Görüntü şeyi andırdı ya böyle. Noel dayının spermlerinin şeyi gibi değil mi?
Ya.
Mikroskoptaki görüntüleri. Milyonlarca. İğrenç.
ยี่สิบหกเซนครับ ตัวนี้ปีสองพันยี่อ่ะสิบเก้าครับ ปีสิบเก้าพี่สวยมากครับ เอ เจ โล สี่สิบเอ็ดยี่สิบหกเซนฮะอุ้ย
Mami, Avustralya'da bir tane video bul. Normal Bir gün olsun.
Tamam.
Tamam mı? Adam tuvalete gitsin.
Tavandan yılan
He, tavandan yılan düşsün. Adam tuvaletini yapmaya gittiğinde kapağı açtığında anakonda fışkırsın.
Tamam tamam buldum.
Ya o benim fobim acı ya.
He. Kapının önüne çıktığında timsah yanaşsın. Ay kapının doğru. Bunlardan bul. Benim chat G P T'm de bu. Dur dur, Avustralya'da var, Avustralya'da. En zehirli örümcek e- eve girsin. Ee, kunduz gelsin, kunduz. Gece uyurken <laughs> gece uyurken kunduz gelsin bahçeye.
Sen ne olsun istiyorsun ya abi?
İzlemeyelim ne olur. Ya ona bir bakalım, ne olsa bizim başımıza gelse ne olur, ona bir bakalım. Allah'tan bizim topraklarda yok oğlum öyle değişik hayvanlar ya. Sen oğlum. Bak ben bir tane video izledim arkadaşlar. Klozet kapağını açıyor. Bir bakıyor anakonda çıkıyor oradan. Anladın mı? Ben de dedim ki lan Ataşehir'e taşındım. Hani burada yoktur. Bir gün uyku sersemi açtım aman klozeti. Bir baktım ananı ki piton. Sonra ayıldım, benim pitonmuş. <laughs> Dedim Avustralya'da mıyım? Neredeyim ben dedim ya. Sonra bir baktım meğersem sıkıntı yok, benim pitonmuş. Ha bundan işte, aferin, bundan bulacaktın. Aferin. Oo.
Peki kadın niye böyle yani korkusuz?
Onlar alışkın oğlum diyorum. Alışkın diyorum sana. Gerizekalı mısın abi? Alışkın ya. Avustralya değil mi burası?
Evet, Avustralya.
Normal onlar da.
Doğru, benim hatam.
Oo.
Ama bir hamam böceği görse altına sıçar. Onlar alışkın değil ona.
He, ona alışkın değil mesela. Oo, bir tane daha var.
Ne oluyor ya?
Oo, iki tane yılan. Snake dance. Niye ısırmıyor oğlum bu yılanlar ya? Biz olsa bizi sikerler amına koyayım.
Kafasını tutuyor hacı. Isıramaz.
Onlar da alışkın.
Kafa... He doğru, onlar da alışkın, doğru. Doğru. Oğlum kafasını tutmadan önce soksa sokar. Soksa sokar abi. Abi. İşte bu. Bunlar lazım abi bize. Hani bak geçim derdi yok. Herkes eve biniyor. Arabası var. Herkesin şeyi var. Her problemi yok. Ama işte böyle sıkıntılar var. Kabul mü Gugu?
Kabul.
Ama bak bunlardan evini basabiliyorlar böyle.
İ- İlaçlarımı, evi ilaçlarım.
Yok ilaç.
Komple.
Bu yılan ilacı sepsen başka örümcek, tarantula zehirli, en zehirlileri.
Evin etrafına tuz dökerim komple.
Tarçın da Google tarçın.
Ya salak gerizekalı tuz, tuz belki tuz hoşlarına gidiyordur bunlar. Nereden biliyorsun tuz döktün? Ezberden niye tuz döküyorsun?
Karınca kaçıyor. Karınca gidiyor, kaçıyor.
Karınca mı bunlar sence?
O da sürüngen.
Üf, karıncaya sürüngen diyor amına koyayım ya.
Eve kedi alırdım. Üç tane.
Burada katil karıncalar var.
Karınca, karınca uçuyor mu? Uçuyor mu? Aa, uçan karınca var lan doğru.
Uçuyor tabii. Uçanı da var.
Var var.
Sürünüyor mu amına koyayım? Oğlum çok uzunmuş ya bu. Orada mesela itfaiyeleri arıyorlar. Evde piton bastı gibisinden.
Kegrim birkaç gündür YouTube'da Katman Adası'na tekrar sardım. Bu Ramazan'da yeni bir Katman Adası gelse ne güzel olurdu be Çağrım.
Zümrüt'cüğüm çok teşekkür ederim elli T L için. Vallahi çok teşekkür ederim. İnşallah olsa güzel olurdu, evet. Ama biraz zor gibi duruyor şu an için.
Capibara, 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 capibara.
Yok lan.
Bir tane daha attım. Böyle bir şey.
Ha, e, Mamişim bir tane ofiste bir günüm vlog istiyorum. Bir tane de köpek temizleyip köpeği mutlu edip masaj ettikleri video istiyorum.
He tamam.
Ne güzel lan böyle. otuz saniyen var Mami yalnız. Yoksa ne hak gidersin Avrupa'ya? <laughs>
<laughs>
Oğlum bu niye donuk kalmış ya bu? Bu kadar panik olma ya. Temizle diyorsun ya.
<laughs> Göbeğe bak.
Gugu beni de böyle yıkasana.
<laughs>
Hala bir şey yiyor, bir şey yapıyor.
Ama senin tır gibi yıkayacağım fırçayla.
<laughs> Oğlum bu niye bu kadar korktu ya? Gözlere bak. Gugu'yu da annesi böyle yakıyor hala. <laughs> Survivor Sercan mı? <laughs> Benziyor lan harbiden. Ya arkadaşım Sercan'ın ayıp olmasın da şimdi. Şey olarak, ifade olarak dedim yani. <laughs> Tasmanos ikinci yanıklamış. Zelnova abone olmuş. Tolga ikinci yanıklamış. U T H Ut Hype ikinci yanıklamış. Kaiser Suze abone olmuş. Calvin Johnny Join e, ikinci yanıklamış. Rodringo birinci yanıklamış. Speed Mentor birinci yanıklamış. Nao Hilla ikinci yanıklamış. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. <clears throat> Bunlar çok komik çığlık atıyor. Çok yazık. Bekliyor da yıkanmayı bekliyor. Ellerinden tutmuş bekliyor. <laughs> Bak bunlar var ya, bunlar tam şerefsiz bunlar. Sürekli istif yapar mı ya bir hayvan? Lan bir tadını çıkart ya hayatın. Alıyor cevizi atıyor buraya. Alıyor cevizi atıyor buraya. Alıyor ulan ye lan mi? Ver hadi bir tane verelim hadi lütfen. <laughs>
Beğenecek mi?
Oğlum ne güzel yiyor.
<laughs>
Oğlum sikinden beğensin beğenmesin yer o.
Aa oturdu.
Oturdu.
Oturdu. Abi.
Lan yavaş ye.
<laughs> Göbeğe bak.
Köpeğe bak. Oğlum yavaş yesene, boğazında kalacak. <laughs> Döktü bir de.
<laughs> Sese bak.
<laughs> E bitti. Ha yok, bitmemiş.
Lan.
Kitledi ya.
<laughs> Sayır izleyeceğiz galiba.
Ulan bir tane bundanım olsa.
Alalım abi bundan.
Dişlere bak, dişlere. İştahlandı.
Lan nasıl yiyor bunu böyle?
Yanmış içi yanmış.
Kan sese bak ya.
Canım karpuz çekti.
<laughs> Oğlum yavaş. Yavaş ısır oğlum, bu ne bir hırs ya? Gugu senin gibi yiyor amına koyayım. <laughs> Ablacım bırak elini bir çek ya, kendi yesin abicim ya. Kendi tutsun ya. Oğlum vallahi canımı çektirdi. Bu nasıl bir yeme ya? <laughs>
İftarda böyle yiyeceğim İbo.
<laughs>
Yok ki kar karpuz.
Benim yanımda var Hasan şu an.
Bak piçe bak, düzenli bir yerden dalmıyor. Her yere eşitliyor, öyle iniyor ondan sonra. Oğlum şişmiyor mu bu hayvan ya?
Doydu herhalde.
Bunu sabahtan aç bırakıyorlar ya böyle yesin diye video için.
Bak bu bence her zaman yer bu hayvan. Maşallah hocam, ne yedin ya?
<laughs>
Ha durdu.
<laughs>
<laughs>
Soda içmeyi diyor.